RANTUDİL nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? İltihap giderici, anti-inflamatuar, ağrı kesici ve ateş düşürücü etkilere sahip steroid olmayan anti-inflamatuar bir ilaç grubuna dahildir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bel ağrısı, lumbago ve siyatik ağrı. Eklem çevresindeki yumuşak dokunun iltihabi hastalıkları. Ameliyat sonrası görülebilen inflamasyon, şişkinlik ve yumuşak doku hasarı. Gut krizi, zaman zaman ani şekilde ortaya çıkan, sıklıkla ayak baş parmağındaki iltihapla kendini gösteren, eklemler üzerinde ileri derecede ağrıya, duyarlılığa, kızarıklığa ve şişkinliğe neden olan eklem iltihabı. Adet sancısına bağlı olarak gelişen ağrılarda, eklem iltihabı ile görülen romatizmal hastalık romatoid artrit de kullanılmaktadır. Aşağıdaki durumlarda dikkatli kullanılmalıdır. Kalp damar rahatsızlıkları, hipertansiyon, yüksek kan basıncı, şikayetinin varlığında, kalp yetmezliği teşhisiniz varsa, karaciğer ve böbrek hastalıklarında, dikkatli kullanılmalıdır. Hastalığın seyrine göre günde bir ila üç defa aralığında bir kapsül kullanınız. Yan etkiler olarak, kusma, mide bulantısı, midede gaz birikmesi, dışkıda kan görülebilir. Bu belirtiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.